Bak gelirken evimin tapusunu getirdim. Evet. Bunu böyle şov olsun diye göstermiyorum size. İddialıyım bak. Evimin tapusu. Evet. dört yüz bin lira değerinde. Daha evvel demiştim ki ben iletişim hocasıyım, iletişim profesörüyüm ben. Hitler'i ilk defa ben yazdım demiştim. Benim bu konularla ilgili çok sayıda kitabım var. İnsanlık tarihinin ve Türk basın tarihinin, basın Oktay Ekşi de aynı kanatta. Pınar Frank Trench de aynı kanatta. Altan Öymen de aynı kanatta. Tüm basın tarihinin en şerefsiz ve kepaze dönemi yaşanıyor şu anda. Bundan daha kötüsü var diyen varsa getirsin kaynakları, ona yüz bin lira vereceğim demiştim. Ve şimdi diyorum ki Türk tarihinin yazılı olan yedi bin yıllık döneminde şu an yaşan, şu an yaşadığımız dönemden daha alçakça, daha kepazece bir dönem yaşandıysa getirsinler, üç kişi bir kişi oluşturalım.
Evinizi mi vereceksiniz?
Diyelim ki gel daha belki şu dönem, bakın yirmi yedi Mayıs, on iki Eylül, bunların hepsi dahil. Dahil. Osmanlı Devleti'ni zıvanadan çıkaran sadrazamlar döneminde dahil. Sadrazam Damat Ferit Paşa dönemi de dahil. Eğer şu anki kadar kepaze ve ihanet içerisinde bir dönem geçtiyse ve bunu ispat edebilirlerse dört yüz bin lira değerindeki evi vereceğim. Aynı değerde evi de söke söke alacağım. Tabii öyle alacağım. Bunda hiç problem yok. Bak tapu burada. Buraya koyuyorum. on bir sene evvel Haziran ayında Ahmet Davutoğlu Bey'in arkasına kıldığım namazı, iki namazını dün kaza ettim. Neden? Gümüşhane konuşmasına canlı denk geldim Sayın Ahmet Davutoğlu'nun. Elinde hiç belge ve kanıt olmadan yüz binlerce gönül veren insanı olan hizmet hareketini inanılmaz yaftalarla suçladı. Bu kadar alenen kul hakkı işleyen bir insanın arkasında namaz kılmış olmaktan dolayı hicap ettim. Açık yürekle söylüyor ve kaza ettim. Hani söylüyorum ısrarla, ben biraz aksi bir adamım diye. Ben Cuma hutbesinden aşağıya hoca indirmiş adamım. Yani gözümün içine baka baka yalan şey anlatamaz. Söyleyemez. Tabii. Çorum'da bir merkez vaiz demiş ki, daha evvel söylemiştim, hizmet hareketi topladığı paraları İsrail'e gönderiyor demiş. Ben o camide olacaktım da o adam orada konuşmaya devam edecekti. Sıfır ihtimal. Hı hı. Bakın bu süreci üç beş tane yiğit adam sona erdirir. Biraz daha gitsin böyle, onda problem yok. Zaten e, AK Parti seçimde yüzde altmış oy alsa bu dönem ve bu süreç bitmiştir. Herkes bunu bir defa bilsin. Tabii. Yaşadığımız şeylerin oyla, sepetle, sandıkla bir alakası yok. Bu konuda herkes razı olsun.